Uğur Karagöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Gaziantep Fenerbahçe maçıyla birlikte karşınızdayız. Uzun zaman sonra Fenerbahçe tepki videolarında müdürle bizle birlikte tepki videosu çekeceğiz. Tepkiler vermeye çalışacağız. Öncelikle babama soruyorum, ne olur maç?
Valla şimdi Fenerbahçe yönetimi bir kere şu yapı, kapı, bilmem ne sapı işlerini bırakacak.
Ay. Oh.
Diyecek ki arkadaş biz çok güzel bir takım kurduk. Dünyanın en büyük antrenörlerinden birini getirdik. Çok da güzel kendimize göre kadro kurduk. Elimizden gelen her şeyi yaptık. Ama bizden daha iyi forveti olan bir takım bizim önümüze geçti.
Oo.
Yapacak bir şey yok. Osimhen'den daha iyi bir futbolcu bulmadığın sürece ya En-Nesyri istediğimiz gibi çıkmadı diyecekler. Çıkacaklar, bunu söyleyecekler. Ve hakemdi, sapıydı, yapıydı, kapıydı, bunları bırakacaklar. Seneye diyecekler biz size daha iyi bir, Osimhen'den daha iyi bir forvet getireceğiz. Seneye şampiyon olacak diyecekler. Galatasaray'ı tebrik edip çekilecekler kenara. Galatasaray'ın artık, Fenerbahçelilerin artık yönetiminin taraftarlarını kandırmaya hakkı yok. Bu maçı da ortada bir maç berabere veya Gaziantep'in galibiyetiyle kapatacağız. Bu kadar basit.
Vallahi arkadaşlar benim de yapıp konuşacağım e, skor tahmini, öncelikle bu maçın berabere biteceğini iki iki gibi bir skor bekliyorum. Fenerbahçeli futbolcular Gaziantep'e geldiğinde Volkan abimiz söyledi. Buradan on ikinci adam tepki videosuna da kanalına da selamlar. Hemen hemen tıklayıp abone olabilirsiniz.
Selamlar Volkan kardeş.
Onun da söylediği gibi Gaziantep'te yuhalanmışlar. O da iki iki berabere dedi. Ben de onun için buradan iki iki beraberlik diyorum. Öbür taraftan da bu Fenerbahçe'deki en büyük transfer bu Ali Koç'un gitmesi, Ali Koç'un istifa etmesidir. Bugün hala divanda konuşup devam edeceğine dair açıklamalar yapmış. Bizim işimize gelir tabii. Büyük başkan bizi bırakmasın. Biz yavaştan videoya geçiyoruz. Sizler de kanala abone olup like atmayı unutmayın. on iki bine doğru gidiyoruz. İnşallah desteklerinizi bekliyoruz.
Aferin lan. Vur.
At aradan. Offside yok.
Oo.
Lungoyi gider. Geçer onu. Çağlar Yavaş. Gol! Gol mu?
Vurdu.
Gol mu?
Vurdu lan.
Gol lan direkten.
Direkten ya.
Yürüyerek geçti Çağlar'ı, yürüyerek.
Ya Çağlar'da bir şey yok ya.
<laughs>
Ya ne güzel geçtim be kardeşim.
Çok güzel be.
Sağ tarafa vur şu topu ya. Şuraya bak ya.
Ya bu Çağlar'ı her maç oynat ya. Oynat şu Çağlar'ı.
Şuraya bak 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 nasıl git. Lan şunu sağ ama şu kaleci çok güzel açıyı kapattı ya. Vallahi bu iş. Bu güzel kaleci abi.
Valla alsa bile bir şey olmaz ama. Hadi.
Çok ağır ya. Döndü lan.
Çok güzel Ndiaye be. At Ndiaye önüne. Ya Ndiaye niye göstererek atıyorsun oraya ya?
Ters yere döndü. Yok öbür tarafa ters döndü. Bu tarafa devam edecekti ya. Ya kapat şunu be kardeşim.
Ayağına vurmuş ha. Vallahi ayağına vurmuş galiba. Semih ayağına vurmuş orada ha. Penaltı olabilir.
Ya yok be ya.
Vallahi ayağına vurmuş.
Öyle penaltı olmaz.
E bak.
Tamam temas var da öyle penaltı olmaz.
Bak sağ ayağına vuruyor adamı.
Aha.
Ha! <laughs> Ver aşağı, ver aşağı. Çok güzel, ver bir de aşağı. Gol!
Oo!
Gol mü lan?
Maxim!
<laughs> Gol lan gol!
Maxim! O nasıl vurdu?
Lan gol olduğunu bile anlayamadım. <laughs>
Yan ağlara çarptı sandım lan.
Ben de var.
O nasıl Maxim lan?
Ben süper bir ara pas verdi Fenerbahçe'den biri.
Oğlum Maxim gazinosu mu bu? Kadıköy şeyde vardı ya bir tane bir ara caddede. Maxim gazinosu mu? Nasıl vurdu lan o?
Biri ara pasını çok güzel verdi. Ama tebrik et.
Abi on. Abi Mourinho'yu tebrik et. Bak nasıl bakıyor adam.
Hayır dur. Dur.
Dur.
Şu pası vereni tebrik etmekle.
Abi.
Dzeko. Edin Dzeko. Helal olsun. Edin Dzeko çok güzel bir pas.
Dzeko'dan aldı. Offside zaten yok. Abi adam nasıl vurdu oradan ya?
Nereye gitti lan o top?
Lan nereye gitti o top ya?
Anlamadım. Ben yana alana gitti zannediyorum.
Dur bakayım ya. Ay adama çarpmış ya.
Aa.
Skriniar atmış golü ya.
Aa.
Aa, adam oraya vuramaz ya. Adam abi Skriniar'ın bu ikinci golü. Geçen hafta da gol attıydı biliyorsun değil mi?
Aa.
Attırdıydı.
Dzeko çok güzel pas verdi ama helal olsun.
Abi Skriniar da çok güzel vurmuş ama ya. Abi Skriniar çok güzel vurmuş.
Aferin Dzeko.
Bak ben Maxim attı zannediyorum golü.
Evet.
Bu kendi kalesine yazar abi. Top yön değiştiriyor.
Vallahi helal. Abi Talisca çok tehlikeli vurur ha.
Vuramaz. Out.
Vallahi gol geliyor.
Direkt out.
Talisca bu. Ronaldo gibi durdu. Çok tehlikeli vurur. Talisca uf! Helal lan Burak.
Üstüne geldi ya. Köşeye gitmedi ki top.
Kaleci oraya gitti de üstüne geldi.
Yok ya üstüne geldi ya. Bu taraf köşeye gelmedi ki top. Baksana biraz daha köşe.
Vallahi helal olsun Burak'a.
Biraz daha köşeye gitse gene güzel vurmuş ama.
Ya ben sana dedim iyi vurur Talisca.
Ne oldu abi içeride ittirmeler?
Gol! Allah gol. Eline geldi dedi.
Offside.
Eline geldi, eline.
El var, el var.
Eline geldi herhalde Talisca'nın ya.
Eline çarptı. Gördü Talisca hiç itiraz etmiyor. Farkında mısın?
Ha, elin,
Hiç itiraz etmiyor. Görelim.
eline geldi galiba ya.
Ha, direkt eline çarpmış.
Ha, eline gelmiş.
Eliyle, eliyle indirmiş. Ama hiç itiraz etmedi zaten.
Eline.
Bak farkında mısın?
Ha,
Top öbür tarafa gidiyormuştu çünkü.
aynen.
Ama gene de attı ama yani. İşte top böyle olacak abi.
Allah Talisca abi, Talisca ya.
Topçu böyle olacak abi.
Talisca gibi golcü var mı ya? Nasıl vurdu hemen?
Ya süre kalmadı. İlk yarı bitiyor.
Etti karşılaşmanın hakemi ve
Talisca bu ya. Ama Antep iş bitti Antep'in.
ağlara giden top gol değeri kazanmadı. kırk üçüncü dakikada diyor savunma ve
Ya öyle deme ya, ikinci gol. Bak gördün mü?
Ve
ilk yarı bitti.
Ben sana dedim.
ilk yarı sonucu arkadaşlar Gaziantep bir, Fenerbahçe sıfır. Ee, öncelikle ilk yarı değerlendirmesi yapacak olursam Antep golü bulana kadar ilk on on beş dakika muazzam bir futbol oynadı. Ön taraftaki baskısı, hızlı futbolu çok iyiydi. Golü bulduktan sonra da geri kapandı. Ama bu oyunla ben Antep'e iyi geleceğini düşünmüyorum. Fenerbahçe böyle giderse gol bulur. Bir tane de attı, Talisca'nın eline çarptı ama. Ben Fenerbahçe'nin ikinci yarıda gol bulacağını düşünüyorum. Antep böyle oynarsa. Ee, sözü babama bırakıyorum kısaca.
Vallahi Uğur'un dediği gibi Antep iyi başladı ama çok çekildi. Fenerbahçe oyunu dengeledi. Her an bir gol gelebilir. İkinci yarıda ben gol ve gollerin olacağını, her iki takımın da gol düellosuyla maça devam edeceğini düşünüyorum. Fenerbahçe'deki değişiklikler şart. Bir kere Edin Dzeko kesinlikle olmuyor. Ben onu söyleyeyim. Yani Fenerbahçe'nin orta sahasında da İsmail bugün uzun aradan sonra oynadı ama Amrabat'ın yerini kesinlikle tutmuyor. Yani stoperde de Çağlar'ı ben hiç beğenmiyorum. Djiku'nun bu takımda neden hiç oynamadığını ben bir türlü çözemedim. Djiku'suz bir takımı hiç düşünmüyorum ben Fenerbahçe için. İkinci yarıda değişiklikler olur, goller olacaktır. Ben ama yine de Gaziantep'in bir beraberlik ya da galibiyet çıkaracağını bekliyorum arkadaşlar. İkinci yarı görüşmek üzere.
Şimdi Fred. Fred arkaya bıraktı
Allah! Oy!
Çok kötü pas.
En-Nesyri, Anderson Talisca.
Allah, gol geliyor.
Yine Kostić.
Gol bu bu.
Kostić yerden gönderdi.
Abo!
Dzeko geldi dışarı vurdu.
Helal lan Dzeko. Dzeko!
Dzeko.
Bravo be. Çok iyi ya.
Yoksa çok güzel pas atıyor bu adam ya.
İyi pas yaptı Fenerbahçe.
Ya şu Kostić çok tehlikeli
Bu adam çok
Dzeko
atıyor diyorum sana ya.
güzel. Bu adam çok tehlikeli paslar çıkarıyor ya.
vuruşu üstten dışarı gitti.
Ceza sahasında paralel. Enteresan pasları var ya.
Kostic'in olma.
Aha.
Bir kez daha havalandırdı İrfan Can.
Oo, işte İrfan.
Karşı karşıya pozisyonda.
Ana. Lan bunlar manyak
Değerlendiremedi
Offside yok mu
lan.
Yusuf En-Nesyri ve Edin Dzeko
lan?
Bilmiyorum ki, bunlar
ikilisi.
Ya bunların ikisi de offside'da ya.
manyak ya.
Kale sahasında işte. İrfan Can Kahveci böyle havalandırıyor.
Offside.
Ay, offside yok.
En-Nesyri koştu, arkasında Dzeko, dokundu Dzeko.
İkisinde de yok.
Geçemedi Burak'ın üzerine gitti top.
Aha Talisca.
Yine geliyor Fenerbahçe. Talisca. Ondan pas En-Nesyri açı kayboldu.
Aa, şey offside'miş lan ama Dzeko değilmişti abi.
Dzeko offside.
Yusuf En-Nesyri.
Önündeki offside'mişti.
Nesyri ortayı yaptı.
Dışarı. O aradan bomboş.
Hücuma sağ kanada Oğuzhan Aydın savunma arkasına İrfan Can Kahveci.
Offside de yok. Gol.
İrfan Can Kahveci karşı karşıya.
Gol bu gol. Gol.
Pası verdi.
Offside de yok.
En-Nesyri.
Helal olsun En-Nesyri.
Yusuf En-Nesyri topu dışarı gönderiyor. Bayrak da kalktı.
Çok.
İnanılmaz bir fırsat. İşte pozisyon.
Ya İrfan offside ya.
Burada savunma arkasına atılan top.
İrfan offside.
İrfan offside.
İrfan Can Kahveci kaleciyle karşı karşıya
Offside. Oğlum bunu nasıl atadı? Bunlar iyice uçtu ya.
Bu da offside.
onun pası. En-Nesyri dışarı vurdu. Bayrak
O offside değil, toptan geride.
Toptan geride ama topu ileriye vuruyor. Onu var mı ya?
Yok, kimse çıkmadı. Abo! Lan bomboş içerisi. Ya!
Oo.
Bomboş içerisi diyorum ya.
En-Nesyri.
Nesyri atar dedim.
Başka atan başka başka da atan olmadı.
Ulan ben Nesyri atar dedim sana En-Nesyri.
Bu adamı çok şey yaptılar ama gene de Nesyri attı.
Ben dedim abi sana Nesyri atar ya.
Dzeko mu çevirdi?
He.
Ya.
Ama bomboş kaldı ya.
Maç yeni başlıyor. Maç yeni başlıyor abi.
Offside de yok.
Vallahi kritik.
Hayır, adamı kimse kovalamıyor ki.
Kritik ama ha Dzeko'nun pozisyonu.
Yok lan, ne kritik.
Nasıl değil ya?
Buz gibi gol.
Şu yarı otomatiği bir görelim.
Kaleci Burak'ı mağlup etmeyi başarıyor.
Buz gibi gol.
Beraberliği yakalıyor.
Ya bu gol. Ama eline şeyin pozisyonu offside mi değil mi Dzeko'nun?
En-Nesyri içerideki adam niye kovalamadı ben onu anlamadım.
Dzeko'nun pozisyonuna bakacağız. Dzeko'nun pozisyonuna bakıyorlar abi. Kritik.
Aha, offside. Offside.
Pozisyon kontrol edildi.
Offside.
Dzeko'nun pozisyonu offside abi. El Nesiri ben sana ne dedim?
Aferin Dzeko.
Kritik demedim mi?
Ha.
Abi Dzeko'nun şeyi ileride kalıyor. Bak göstersin.
Aferin Dzeko.
Dzeko'yu gör. Bak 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 bak. Bak bak bak. Şu omuz var ya, ben sana ne dedim?
Ha.
Dzeko, şimdi offside mi değil mi? Söyle.
Dzeko çevirdi.
Bence geride de gibi de duruyordu. Çok az bir, bir şey var.
Abi omuz ileride. Şu kısım şurası geçiyor bak. Şu, şu kadar bak, şu kadar.
Bakacak ona. Ah!
Bak şu şöyle şöyle gösteriyorum kameraya daha göstermeden bak. Şu kadarcık. Çizgi şuradan geçiyor. Bak göster abi yarı otomatiği. Aha gol geliyor.
Merkezinden gelen
Tak.
yarı otomatik offside sistemi görüntüsü.
Bak bak bak. Çizgi görüyor musun abi? Bak bak nerede?
Oha lan.
Bak bak. Babanın babanın.
Lan bu kadar.
Abi baba görür onu bak.
Ya.
Şurada kardeş şurada bak bak bak.
Ya.
Babanın çizgisine.
Offside yok orada ya.
Ya bırak Allah'ın aşkına Uğurcuğum ya.
Böyle bir şey yok ya.
Ya bırak bak bak kardeşler bak. Şuradan çizdim çizgiyi. Daha bak o çizmeden çizdim.
Orada.
Nasıl göz var görüyorsunuz değil mi?
Burada offside falan yok kardeşim.
Projektör gibi göz var babada be. Bak.
Burada offside falan yok kardeşim.
Ben abi anlamam. Ben ben gözümden offside'ı gördüm. Hadi yavrum. Oldu.
Aha gol işte. Al.
El var, el var, el var.
Penaltı, penaltı itti adamı ya.
El var. E, eline çarptı.
Adamı itti yuh ya.
Tamam da el var oğlum.
Ya ne eli ya? Yuh ya.
Ha göster. Ya baba gördü, rahat olun, el var orada.
Ya adamı niye itiyorsun ya?
Ya bırak babaya, el var el.
Dzeko'ya. Burada Dzeko Burak'a geçemedi. Milan Skriniar.
Ya manyak ya.
Fred. Talisca. Yeni almayı başardı Dzeko.
Allah Nesyri'yi tut. Nesyri'yi tut. Oh.
Yok ya geçti.
Top dışarıda. Karar out.
Ne oldu be oğlum, attın kendini yerlere.
Allah. Penaltı var orada bir dakika.
Ya yürü git ya.
Penaltı var abi.
Nasıl bir şey? Göster kardeşim ya.
Penaltı ya. Suratını tutuyor adam, vurdu herhalde ya.
Bir dakika dur ya. He. Lan yok ya, böyle penaltı mı olur ya? Yürü ya, yürü ya.
Yaşıyor ceza sahası içinde.
Aa, vurmuş galiba.
Lan yürü git oğlum, neyi vurmuş şuraya? Avrupa'da buna gülerler ya. Şuraya tamam hafif bir.
Oo, tokat atmış ya.
Lan el havada adam kafasını çarpıyor, görmüyor musun ya? Kafayı vuruyor ya elini adamın ya. El havada adamı.
Geldiyse verecek.
Ya yok ya, böyle bir şey penaltı verirlerse çok komik olur ya.
Verecekler.
Ya yürü git ya. Neyi veriyorlar ya?
Tek gol var.
Yürü hadi yürü ya.
Alexander Maxim.
Çağıracak şimdi VAR'a.
Ya yürü be oğlum hadi ya.
Gaziantep Futbol Kulübü'nün bir sıfırlık üstünlüğü devam ediyor ikinci yarıda.
Ya.
VAR'a gidecek, VAR'a.
Yok artık ya.
Aa, VAR'a gidiyor.
Ya Allah'ım ya. Yok artık ya. Böyle bir penaltı olmaz ya.
<laughs>
Ya yürü git ya.
Karşılaşmanın hakemi futbol severler.
Ya var adama.
Ya yok oğlum, Avrupa'da yemin ediyorum buna gıçıyla gülerler. Bu ne ya?
İzleme tavsiyesi pozisyonla ilgili olarak monitörün başına geldi.
İlla ki bir şey yapacaklar maçı çevirmek için, illa ki bir şey. Şöyle bak, adamın eline bak, eli havada bak.
Talisca'nın partneri Direnç Dürüstoğlu.
Bak.
İşte
Adam kafayı vuruyor lan resmen eline.
Viyana
Yok artık arkadaş ya.
Ama vuruyor işte ya.
Ya tamam da kafayı vuruyor, elini vurmuyor ki.
penaltı kullandı.
<laughs> Bence elini vuruyor.
Ya yürü git ya. Yürü oğlum ya, böyle penaltı mı olur ya?
Gerçekleşiyor şu anda. Maçın hakemi
Tokadı.
Ha buna penaltı verirse Avrupa'ya basın oluruz yemin. Ha yapı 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 Fenerbahçeliler, penaltı mı bu şimdi?
Osman Osmanlı tokadı.
Ya yürü git ya.
Osmanlı tokadı atıyor ya.
Ya yürü git ya.
Aa, verdi.
Ha, ha
Oyun alanında döndü.
İşte.
buyur işte ya. Yürü git oğlum ya. Böyle penaltı mı olur ya?
Fenerbahçe
Tata Talisca geliyor.
Talisca gelecek şimdi.
kazandı.
Tabii.
Talisca
Talisca hep aynı köşeye atıyor.
Yani bu kaçırmaz ki. Sağ kalecinin soluna atacak ya.
Hep aynı köşe. Evet.
Yerden soluna atacak.
Hep oraya atıyor zaten.
Kaçırmaz bu ya. Ya sola yat, sola.
kaleciye baktı,
Lan hep aynı yere atıyor diyorum zaten.
Gene aynı yer, gördün mü? Ters köşe.
Ulan kaleciler ya.
Ulan hiç mi seyretmiyorsunuz bunu? Lan biz elli sefer söylüyoruz buradan ya.
Skoru
<laughs>
Ya hiç mi seyretmiyorsunuz maçı ya?
değiştiriyor. altmış sekizinci dakika.
Ya Trabzon'un kalecisi de.
Anderson Talisca'nın penaltısı.
Lan hiç mi bakmadın şu adama penaltı atarken ne tarafa? Şöyle bak, her zaman aynı yere atıyor adam ya.
Fenerbahçe'nin Süper Lig'deki son on iki golünün sekizi Talisca'da.
Ya yok arkadaş ya. Maçı da seyretmiyorlar kardeşim ya. Ya biz kadar maç seyretmiyoruz yemin ediyorum. Her maç oraya attığını biz, biz mi biliyoruz ya? Yok artık ya. Ha çevirdiler işte, maçı çevirdiler.
İki geliyor.
Hemen gitti korneri kullanmaya.
Ya ağzını hayır aç sen de.
İki geliyor.
Edin Dzeko.
Oo!
Yuh artık ya. Yuh ya.
<laughs> Allah cezanı versin Dzeko.
Böyle gol mü olur ya? Yuh ya, yuh ya.
Dzeko dedeye salladık. Dede attı dede.
Lan dede bile gol atıyor artık, yuh ya.
Hemen kullandı korneri.
Ya o penaltı dengeleri bozdu abi. Böyle penaltı olmaz ya.
Dede dede. Dede attı.
Ya dedesine şimdi sövdürtme dur ya. Ya bu penaltı kardeş yani gerçekten bu ha hiç hak et, hak, hakkı değil olayın ya. Böyle penaltı olmaz ya.
Dede vurdu.
Ama iyi vurmuş.
Onun ortası.
Şimdi şimdi yiğidi öldü tamam, bu ayrı bir şey.
Lan kaleci hatası nerede ya?
Tamam ama nereye geliyor bak. O golü En-Nesyri attırıyor bak. Çekiliyor. Orada vuruyor, görüyor musun?
Ya kalede kaleci yok. Cidden kalede. Böyle kaleci mi olur ya?
Ya yok abi, çok güzel vurmuş. Sen boş ver ya. Yok, bu güzel bir vuruş.
Ulan penaltıda da yanlış yeri seçti.
Ben anlamam. Bu bu güzel vuruş. Bu, bu buna bir şey diyemiyorum. Tamam ama ya penaltı bütün dengeleri bozdu takımın ya.
Önce Talisca'nın penaltısı. Ardından Edin Dzeko.
Bütün dengeleri bozdu.
Fenerbahçe öne geçti.
Tamam ötekine geç.
Belli mi olur ya? Bir anda gol mü gelir
Milan
Ya
ya?
Skriniar tek başına.
olur üç de olur dört de olur. Adamların morali bozuldu
Talisca indirdi
Oy.
kardeşim.
kafayla Fred.
Abo.
Edin Dzeko. Edin Dzeko'dan pas sağ kanada yerden orta Fred dokundu savunmadan döndü.
Lan dur dur. O Fred bomboş. Allah!
Yok artık ya. Ya yeter ya yeter ya.
Fred. <laughs> Aa!
Ya ben gidiyorum ya. Ben maç maç seyretmem ya.
Aa!
Yok artık ya.
<laughs>
Getirdi Fred attı.
Sıçarım Fred'ine şimdi ya.
Orta alana
Fred şöyle vurdu dönen topa şöyle.
Fred savunmadan dönen topa yeniden dokunuyor.
Fred. Dönen topa şöyle vurdu Fred, müdür yayını terk etti.
Fenerbahçe'yi iki farklı üstünlüğe taşıyor.
Fred attı, müdür uçtu. Fred'in golü.
Goller gelmeye devam ediyor Fenerbahçe'den.
Ulan beş dakikada üç gol yedik ya. Nasıl oldu ya?
İşte Dzeko'dan bu pas. Sağ kanada Fred vurdu savunmadan döndü.
Fred'e bak, Fred'e ya. Şöyle attı ya.
İkinci pozisyon topu ağlara gitti. altmış sekiz Talisca, altmış dokuz Edin Dzeko, yetmiş iki Fred.
<laughs> Böyle bir şey yok. dört dakikada üç gol ya. Fred.
Bir anda rüzgarı tamamen tersine çevirdi Fenerbahçeli oyuncular.
Ali Koç Başkan'la devam diyor. Ali Koç Başkan'la devam diyor Fred. <clears throat>
Değişiklikler oluyor Gaziantep Futbol Kulübü'nde.
Müdür gitti.
Gaziantep'te son düdük geliyor.
Ve maç sonucu arkadaşlar Gaziantep bir, Fenerbahçe üç.
Değerli futbol severler.
Müdür yayını terk etti. Başlangıçta müdür vardı. Umutları vardı. Müdür kayboldu gitti. Müdür. Fenerbahçe müdürü de tacı attı. Herkesi tacı attı. Bir Ali Koç'u gönderemedi. Ali Koç'tan devam diyor Fred. Dzeko'su, Fred'i, Talisca'sı. Antep'ten üç puan. Öncelikle şaka bir yana Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz. E, ikinci yarıda özellikle ilk yarının da sonlarına doğru tabii ki baskıyı arttırdı. Devre arasında da söyledik. Baskıyı arttırdı. Goller gelecek demiştik. Goller geldi. Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz. E, puan farkı bakalım anlık olarak beşti. Galatasaray e, Eyüp maçına bakacağız. Şu an iki puana düştü. Yarınki Eyüp maçına tekrardan bakacağız. İnşallah Galatasaray kazanacak. Biz kaldığımız yerden yolumuza devam edeceğiz. E, Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz. E, bakalım Fenerbahçe'nin kalan beş haftasında neler olacak. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olup yorum like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.